Hepinize hayırlı günler, hayırlı yarınlar olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Bugün Gorgan'a çıkacağız. Evimizdeki eksiklerimizi alacağız inşallah. Allah dolu dolu bir gün olacak inşallah. Babam götürecek. Akşam sözleşmiştik. Sabah da aradı. Sağlık ocağının yanından alırım kızım dedi. Şimdi biz yola çıkacağız inşallah. Konservelerimi yaptım, turşumu kurdum.
Yola çıkmadan önce konserveleri mi göstereceğim?
Böyle yaptım ama çok altını da serdim. Bak. Bunlar kapakları tutmuş. Ondan sonra ağzı aşağı bıraktım ki suyu muyu akıyor mu, şey yapmış mı diye. 3, 6, 9 tane. 4'ü büyük. 5'i
Beşi büyük, dördü küçük.
Evet. Bundan 4'ü küçük. Bunları da üstlerine de yine örteyim. Turşumu da yaptım. Konservem bitti. Turşumu da yaptım. 5 kilo bedon çıktı. O da kışın canımız istediği zaman bize yeter. Gerikiler döker herhalde. Çünkü daha küçük küçük minik minik. Biz giderken sonunu toplarız. İşte böyle o şeyleri, kuruyan fasulyeleri falan toplamadım. Belki döker. Onlarda da küçük küçük çiçekler vardı. Bakalım nasipte ne varsa yine sonlarını alırız inşallah. Fasulyem turşumu da göstereyim size. Suyunu koydum, sarımsağını, tuzunu koydum. Öyle. Bunu sarımsağı falan yeşiliyle beraber koydum. Bahçemden aldım çünkü sarımsaklarımı falan. Şimdi üzerimi de giyindim, patisemi de giyineyim. Bismillah. Çamaşırlarımı da akşamdan makineye koymuştum. Şimdi onları da gitmeden balkona sereyim. Biz gelene kurusun. Na düğme gitti. <laughs> Sen sabah sabah olacak iş mi? Allah razı olsun. Çamaşırlar makinemde şimdi randıman almaya başladım. Güzelce içini falan temizledikten sonra hortumuna para gitmişti. Parayı da çıkarttı Celal Bey. Vallahi güzelce yıkıyor. Rahatlık varmış be. Köyde bulaşık makinesi şart değildir. Çamaşır makinesi çok şart. Çünkü bağa bahçeye gidiyorsun. Üstün başın kirleniyor. Ondan şükürler olsun. Hadi gidelim devam. Koyduğum geçmesi sıkıntı işte ya.
Evet, çamaşırlar asılıyor.
Babam da şimdi gelirse bizi bekler. Az acele ediyorum ki.
Buranın gülünde yük çoğaldı. Burayı bayağı bir temizledim elimle. Buranın gülleri büyüdü.
Kazmaya da başladık ama yarım kaldı.
Bunlar da iki taraftan çıktı. Bir deponun yanında, bir de burasıydı. Buranın temizliğini falan yaptık. Burayı kazmaya başladık.
Az ıslanması lazım.
Ama bir yağmur yemesi lazım.
Kuru yerler.
Çünkü toprak çok sert. Bakalım nasıl olacak.
İncirin dalı da altı gelenler kurumuş. Tutacak herhalde. Baksana.
İnşallah, inşallah.
Vallahi.
Bu çiçekler habire çiçek açıyor vallahi maşallah. Evet, benim incirim. Beni aşağı indiren incir. Şuna bir baksana. Maşallah 40 bin kere. Kuşlar bile ağzının tadını bile görüyorsunuz değil mi? Buranın pimaçlarını da taktım. Bakın. Giderler, çatının gideri. Aşağıya kadar iniyor vallahi. Burayı da bayağı bir yola soktuk. Çünkü buradaki odunları sadece şu kalınlar kaldı. Onlar da kesilecek. Dün yorulmuştuk. Bakın. Tertemiz olacak burası. Getirdiğimiz odunları buraya yıkacağız. Buradan da yukarıya alacağız. Buranın burada olması iyi oldu. Çünkü gölge oluyor. Güneşli havada odun kesilmiyor biliyorsunuz. O yüzden buranın da bize burada gölge yapıyor vallahi. Çok büyük işimize yaradı. Ha, burada bir yuva var ama ne yuvası olduğunu bilmiyorum vallahi. Bakın.
Kertenkeledir.
Kertenkele yuvası değil bu. Şu çiçeğin güzelliğine bir baksana.
Bak.
Hadi gelmiyor mu?
Geliyor. Bir hava yağmurluğunda şu suyu düzenlememiz lazım. Hava iyiyken dışarıları yapmamız lazım. İşte işler çok. İşler bizi bekliyor.
Evet, biz gidiyoruz Organ'a.
Organda da bakalım bize ne nasip ediyor, ne ediyor, ne görüyoruz. Hayırlısı inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçmez ha.
Geçiyor geçiyor. Babam geçiyor. Babamın treni geçiyor.
Öyle mi? Ha.
Ses var, görüntü yok. Sağ olsun.
Dur.
Derelerden duman çıkıyor abi.
Derelerden
Gelen babam mı acaba? Patlak sesi var.
burası bizim oraya gidiyor Gülsüm Hanım. Şimdi millet hep tarlada çalı çırpı yakıyor. Aa, geldi Gülsüm Hanım'ın babası. Evet. Gülsüm Hanım koşuyor. Bak bir de binebilse. Bizim Korkan'ın çarşısı. Ama Gülsüm Hanım falan şu anda yok. Onları şimdi bulacağım. Çarşının içinde. Kesin çarşambadan gelmiştir bu lahanalar. Çarşı. Giyim çarşısı. Zebze bölümü. Buldum. Geliyorlar. Neler aldınız? Hiçbir şey yok elinizde.
Şalgamlık şey aldım, kumaş aldım.
Alışveriş yapmaya devam ediyor Gülsüm Hanım.
Bunların şeyleri var mı, kutuları?
Kötülemeyen, iyi diyen ya.
Bağır diyorum, koltukların kabarsın.
Tamam tamam. Şey, sizi izliyoruz vallahi, severek izliyoruz.
Evet. Allah razı olsun ablacığım benim.
He.
130, 120 yaptım sana. Kaç kilo olsun?
Kız ben Gülsaniye ya.
Gülsaniye değil mi?
O kadar
Evet, evet.
Sen ne diyor?
Sürekli izliyorum seni ben ya.
Vallahi ki insan görmüyor, bayağıdır
Yeter mi 3 kilo?
He, geçen annenle baban geldi yana.
O zaman şöyle yapalım. 130'dan 300 liralık yapayım.
Geçen akşam.
Yine yanımızdalar.
Ondan sonra bir şey yaptı, ızgara hamsi kızarttı.
Ya. <laughs> Allah razı olsun.
Ben hiç kaçmıyorum. Kaçtım sayfa, bu da izliyor şimdi.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bunu çoktan görmedim ben sizi.
Bunları dallama çorbası yapayım. Ensar hoş geldin yavrum.
İzliyoruz, annem baban geldi, şu evin önlerine beton attı, bir şeyler ediyor. Devamlı izleyemez sizi. He.
Annem söyledi, dedi bu Hülya ablamla aynı okulda okumuşlar dedi.
Ama sen burada sürünüyorsun bak.
Yaptım 85, 80 yumurta yaptım sana doğrusu.
Hayır.
Hadi kolay.
Değil mi hoş geldin diye.
Ama bekar.
Bunlar bitmiyor. Bunlar da bitmiyor.
Evet, Gülsün Hanım tohumları alıyor.
Peynir şu anda uğraşamıyorum. Fındıktan yeni çıktı. Vallahi hiç de çocuklara sormadım. Vardır büyük bir ihtimalle evde.
Evet, fındıkçılar.
95 100.
Evet, çarşıda geziyoruz.
Ne kadar kilosu fasulye?
Tarlaya gideceğiz. Tarlaya yemek götüreceğiz.
Ya bu sene almazsa gelecek sene daha pahalı alacağım.
Tarlaya yemek götüreceğiz.
Alan.
Götürmeye. Öbür şeyden alacağım, bundan almazsa.
Yok.
Tak sepeti koluna, herkes kendi yolunda.
Analı kız birer sepet aldı gidiyorlar. Gitmişler diyorum bize uğramadan. Cabir'deyiz. Alışveriş yapıyoruz. O ne?
Hamur yoğurmak için aldım. Yufkalık hamur yoğurmak için aldım.
Senin. Tamam, başka ne?
Bir de rende.
Rende. Az, az bir dakika. Tamam.
O kalıptan çıktı şöyle. Yıkandığı zaman çıkar abla. Onda hiçbir sıkıntın olmaz.
Abla rende nasıl vereyim?
Ben iki taraf şey küçük olanlardan, yer kaplamayanlar var ya.
Burada burada.
Mustafa şuraya yardımcı ol.
Hemen
Orayı hesaplar mısın?
Burayı hesapla. 70. Şöyle sana 100. 50, 150, 150, 300. Siyah çok büyüğüne olmaz.
Tezgahın başına geçmişsin Gülsün Hanım.
5000 lira. Sayar mısın? Hatta 200'ünü de vereyim, 1000 lirayı, tamam mı?
Parası.
50 lira daha ver. Çek abi resimle. Bak Şükrü abim çekiyor, sen de çek. Çocuklara at. İstanbul, İzmir. Her tarafa gönder.
Vallahi dedim ama 30, 30, 35 var mı canım?
Evet.
15 lira var mı Celal abi?
Bakayım hemen.
Abi ben şu Halil abi aşağı geldi.
Evet. Beşik, beşik, küçük beşik.
Allah cümlemizden razı olsun. Allah cümlemizden razı olsun.
Bebeler var, ayıcıklar var, hepsi de var.
Araba aşağı inmiş.
Bunlar da ele
He, araba vurursa vallahi kafan yere vurur.
Gitti.
Ne o? Ne o?
Hani şeyle turşuluk falan çıkartırken pazarın içinden şey yapmak,
He, evet, evet, evet.
Sapı da var. Hoşuma gitti. Bir dahakine alırım ama şimdi hesabı şey yaptık ya. Bebek olasım geldi. Çocuk olasım geldi. Bebekler görünce.
Ne? Nereden geldik? Şimdi nereye geldik? <clears throat> Kayınpederin evine geldik. Kavunlar, karpuzlar, unlar, biberler hepsi kırgırın üstünde şu anda daha hazır. Daha indirme yapmadık. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet. Görüyorsunuz. Annemiz mısırlar bile kurumaya asmış bakın. Görüyorsunuz. Ayı çiçekleri burada. Kurumaya almışlar. Bu fırında fırınlamışlar mısırı bakın. Görüyorsunuz. Gülsüm Hanım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Yemek hazırlıyorum. Şimdi karnımız acıktı.
İyi, o da güzel.
Öğlen geçti.
Karnın acıktı mı?
Tabii.
Allah Allah. Ha, o da güzel bir şey. Orada ne yapıyorsun? Orada bir şeyler oynuyor.
Hemen tavuğu parçaladım. Tavuk almıştık.
Ha, şu mesele.
Onu dedim şöyle biberli soğanlı yine.
Yapayım dedim.
Onu yaptım. Ondan sonra turşu kavuracağım.
Yemeğimiz var. Hazır sayılır.
Bunu ısıttım. Şimdi burada da kaldırıkla
Oo, kaldırık.
kavurması var.
Ne güzel.
Hemen onu ısıtacağım işte. Yemekleri. Oradan dışarıda bir şey yemeye kalksan bir tabak şey dünya para dedik. Hemen Allah hep beraber bir yerdeyken yiyek içek dedik. Ne yapalım? İdare şart. Şöyle ben bir salça alayım geleyim. Turşu.
Tamam, sana gelsin.
Azıcık da suyla bu.
Koy koy.
Ha, tamam onu da ikiye böl.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Koy, birlikte yiyin.
Ha, ikiye paylaştırmış oldum.
Onu yeme. Şunu ye. Aç karnına. Biber koyuyorsun.
Bir tane yiyeyim ne koyacağım.
Biber atayım
Ulan var ya ya koyarım bu ya.
<laughs> Ya seni nasıl yakaladım gördün mü?
Biber atayım buna ilave. Atayım biber.
Evet, bizlere afiyet şeker olsun değerli ablalar, değerli kardeşler, sizlere de afiyet şeker olsun. Bizden bugünlük bu kadar.
Ulan karnım.